O zaman kadını yok ederek biz ilişkiyi var etmeye, yuvayı var etmeye çalışıyoruz. O zaman yok oluruz.
Doğru.
Demek ki yok olarak, yani kadın saçını süpürge ederek bir, ikincisi kocası kadını yok ederek yok olur. Yani evlilik şöyle bir şey, benleri koruyarak biz olma sanatı. Bu kadınımız, bu erkeğimiz olsun, bu kadar güzel. Bir araya geldiğinde bu ortak noktada çocukla beraber cümbür cemaat dans etsinler, konsensusu sağlasınlar ve organize olsunlar, kenetlensinler. Yani evlilik kısaca benleri koruyarak biz olma sanatıdır. Hodri meydan. Bu sorumluluğu göze alan erkek evlensin. Yoksa yakında evlilik ehliyeti başlatacağım inşallah. 20 yıldır söylüyorum.
Bence başlatın. Bence başlatın.
Evet. Yani evlilik öncesi erkekler, kadınlar tabii ki beraber sınavlara girecekler, eğitimler alacaklar. Araba sürmek için bile bir yıl, motosiklet sürmek için bir yıl ehliyet sınavları var, eğitimleri var. Sınavdan çakıyorlar tabiri caizse, sonra tekrar giriyorlar.
Peki ikinci evliliği düşünenler de gelebiliyor mu? Başvurabiliyor mu?
Gelebilir tabii ki. Hemen üçüncüyü bile düşünenleri bekliyoruz.
<laughs> Yani belki. <laughs> Yani bir gidelim de nerede hata yaptık?
Çünkü niye? Niye ikinci evlilikler oluyor? Birinci evliliklerin temeli çürükse evliliğin kuruluş amaçlarında, hedeflerinde bazı hatalar varsa o zaman cümbür cemaat dans eden, işte düğünü öyle yapanlar sonra gümbür gümbür yıkılıyorlar.
Hatalar oluyor. Ay ne kadar doğru söylediniz.
Allah muhafaza. Aman dikkat yani, ne olur Allah aşkına.
Ne kadar doğru söylediniz. Cümbür cemaat dans edenler.
Helal hoş olsun. Gümbür gümbür yıkılıyorlar yani.
Vallahi doğru. Düşünsenize mesela bu sosyal düğünler yapılıyor.
Ya.
Şaşalı düğünler yapılıyor. Aa, bir bakıyoruz ki bir ay iki ay sonra ayrılmışlar.
Çünkü evlilik öncesi danışmanlık almadılar. Evlilik öncesi eğitim almadılar. Evlilik ehliyetleri yok. Kendiyle barışmayan kişi nasıl flört edebilsin, sevgili olabilsin, sözlü olabilsin?
Başkasıyla barış. Çok haklısınız.
Kendiyle kavgalı kişi sürekli bir partner bulayım, evi de bir dans pisti yerine boks pistine çevirip birbirlerine laf indiriyorlar, yumruk atıyorlar. Bu şiddetli oluyor biliyorsunuz. Her türlüsü olabilir.
Evet.
Psikolojik şiddet, ekonomik şiddet, duygusal şiddet, ekonomik şiddet.
Değil mi?
Yani o yüzden her türlü şiddete hayır.
Yani hepsi birbirinden yıpratıcı. Fiziksel şiddeti zaten hiç konuşmuyoruz bile.
Kesinlikle.
Ama bir kadına uyguladığınız ekonomik şiddet de çok yıpratıcı.
Kesinlikle hiç tasvip edilemez. Kesinlikle. Psikolojik şiddet de
Psikolojik şiddet de öyle. Psikolojik şiddete birkaç örnek verir misiniz? Mesela erkek bir kadına nasıl psikolojik şiddet uyguluyor?
Şimdi biraz kötüyü tasvir gibi oluyor ama mesela
Hayır, bilelim diye. Hani çünkü bazen bazı kadınlar uğradığı psikolojik şiddetin farkında değil.
Mesela kadını çantada keklik bile görmek psikolojik şiddettir.
Şiddettir değil mi?
Hiç ilgilenmemek, onun özel günlerini unutmak, sadece işe gidip para kazanıp getirip ondan sonra hiçbir işe karışmamak, ailesine kötü davranmak, onun fiziksel, duygusal ve ruhsal yönlerini takdir etmemek, övmemek, bunlar da bir psikolojik şiddettir.
Hı hı.
Sonra gaslighting gibi böyle 41 tane manipülasyon var. Bir yayında onu alalım. Yani sadece kadınlar için değil, erkeklerimiz de bu tür narsistik davranışlar olsun, manipülatif davranışlara karşı defans ve koruma sistemleri geliştirelim ki hem kadın var olsun hem erkek.
Evet.
Böylelikle entegre olsunlar, kenetlensinler. Ne diyoruz? Yuvalar yıkılmasın, aileler dağılmasın.
Ay ne güzel söylediniz. İnşallah yuvalar yıkılmasın, aileler dağılmasın. Evlilik çok güzel bir kurum.
İlişkiler bitmesin mümkün olduğunda.
Bitmesin, bitmesin. Biz hep diyoruz ya nerede hata yaptığımızı gerçekten bu yaptığımız yayınlarda ben kendi adıma söyleyeyim. Ben biliyorum mesela hatalarımı. Hatanı bilmek de bir erdem.
Kesinlikle.
Çünkü bir dahaki adımında ona göre davranıyorsun. Sevgili Nur Hanımcığım, karım her ay benden hediye istiyor ve ucuz hediyeler de kabul etmiyor. Ben de her ay maaşımın yarısıyla, yanlış duymadınız. Bu da bir bence psikolojik şiddet kocasına uyguladığı değil mi?
Tabii ki ekonomik şiddet.
Maaşının yarısıyla ona hediye alıyormuş. Şimdi soruyor tabii ki, uzmanınıza sormak istiyorum ve uzmanınızı çok sevdim diyor. Ekrem Çulfa.
<laughs> Ne mutlu.
Size soruyorlar hocam. Karımın amacı ne